Sizce kararlar bugün neden duyurulmadı? Sadece toplantının, kongrenin toplandığı bilgisini aldık ama kararlar bir süre sonra açıklanacak denildi. Size göre neden?
Şimdi kararların duyurulmadan böyle bir açıklama yapılması, süreç devam ediyor. Süreç tıkandı, PKK ayak sürüyor gibi bir takım yorumların önünü kesmek için böyle bir açıklama yapıldı zannediyorum. Kararların açıklanmaması da muhtemelen MİT'le yapılan Abdullah Öcalan'ın konumuyla ilgili görüşmelerin biraz zamana ihtiyaç duymasından dolayı böyle bir marj, bir zaman marjı kazanmak için böyle bir yola gidildiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz DEM Partililer Adalet Bakanlığı'yla görüşüyorlardı. O görüşme henüz sonuçlanmamıştı. Orada bir takım esas itibariyle önemsiz ama tarafların tavrı bakımından sembolik olarak önemli bir takım ayrıntıları görüşünce biz şu kararları almıştık diye açıklayacaklarını düşünüyorum.
Peki o açıklama geldiğinde tabii bizim özellikle dikkat çektiğimiz, beklediğimiz Ayşegül Doğan'ın bugün yaptığı açıklama, İmralı Heyeti Sözcüsü Pervin Buldan'ın yaptığı açıklama, yani PKK'nın kendini feshetmesi ve silahların bırakılması. Ama bu iki kararın dışında başka cümleler de duyacağız. Bilgi ve belgeler bir araya getiriliyor ve önemli açıklama yapılacak denildi. Sizce biz başka ne duyacağız? Yani hep o demokratikleşmeye yapılan vurgu var özellikle DEM Parti heyetinden de gelen. Duyacağımız şeyler sizce ne olacak?
Ben burada her şeyin tamamen açıklanacağı kanaatinde değilim. Çünkü bir taraftan sizin söylediğiniz gibi DEM ya da Kürt tarafının beklentileri var. Bunların tamamının kabulü iktidarı zor bir duruma düşürebilir. Diğer taraftan iktidarın önümüzdeki seçimler için terör meselesini çözmüş, 40 yıllık problemi bitirmiş bir görüntüyle seçime girmeye ihtiyacı var. Bu görüntüye şu tavizleri de verdi terör örgütüne gölgesinin düşmemesi için de bazı şeylerin seçimlerin sonucuna bağlanması gerektiği kanaatindeyim. Önümüzdeki beklenen açıklamada kamuoyunun genelini rahatsız etmeyecek bir takım demokratikleşme yahut işte Abdullah Öcalan'ın görüşmelerinin kolaylaştırılması, belki görüntülü görüşme sağlanması gibi Ayrıntıların açıklanacağını düşünüyorum. Ama vatandaşlık tanımının değişmesi, bu DEM tarafının, PKK tarafının çok ısrarlı bir talebi. Bunun ben seçimlerden önce açıklanmayacağını düşünüyorum. Yerel yönetimlere hangi yetkilerin verileceği, bunun da seçimlerden önce açıklanmayacağı yahut bu ikisinin genel ifadeleriyle geçileceğini düşünüyorum. Özetlersek seçimlerden önce kamuoyunun genelinde tasvip görecek ama kamuoyunun genelinin tepki gösterebileceği konuların ise seçimlerden sonra açıklanmak üzere iki aşamalı bir süreçten geçeceğimizi düşünüyorum.
Dolayısıyla anladığım kadarıyla bu iki aşamalı süreç hani bugünden yarına değil yılları alacak gibi anlıyorum anlattıklarınızdan.
Bu yıllar deyince böyle çok uzun değil ama şimdi silah bırakan adam ne yapacak? Değil mi? Bütün benzer süreçlerde, yani terör örgütlerine silah bıraktırma süreçlerinde silahı bırakanlara hukuki bir statü tanınır. Bunlar ya yurt dışında falanca yerde ikamete memur edilirler veya o kadar ağır durumda olmayanlar hakkında ceza indirimi, A gibi düzenlemeler yapılabilir. Bunların bir kısmına iş eğitimi vermek falan gibi. Bunlar bizim hem İspanya hem İngiltere tecrübesinde yaşadığımız olaylar. Daha önceki 2013-2015 sürecini hatırlarsak benzer konuların bu defa da görüşüldüğünü rahatça düşünebiliriz.
Peki bu defa siz...
Ama bunların hafif olanları seçimlerden önce, daha radikal olanlarını seçimlerden sonra duyacağız diye düşünüyorum.
Anladım. Ayrım yapmaksızın seçim öncesi sonrası daha radikal, daha az radikal. Sizce şu andaki iktidar, tabii Bahçeli bu kez bambaşka bir rol ile karşımızdaydı bu süreçte.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha itidalli açıklamaları en başından bu yana bu sürece liderlik edenin Bahçeli olması ve sizin işaret ettiğiniz o siyasi ve hukuki boyut ve Türkiye'nin hazırlandığı yeni dönemde de işte en son dün işte Şamil Tayyar da o tweet'i atmıştı. Yani geçtiğimiz yıllardan çok farklı bir seçim sürecini yaşayacağız. Özellikle 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması süreciyle işte diplomasının iptali, işte en son X'te kendisine ulaşılması bir şekilde engellendi. Böyle bir dönemde oluyor olması o siyasi ve hukuki boyutun belli bir alanda sınırlı kalacağını mı söyler bize, yoksa az önce işte İbrahim Bey'in de söylediği bambaşka adımları da siz bekliyor musunuz geçmiş yılları yakından izleyen bir gazeteci olarak?
En önemli konuyu sordunuz. Bu süreç Kolay yürümeyecektir. Bu sürecin kolay yürümesi için ülkede iktidarın muhalefetle ilişkilerinin sağlıklı olması gerekir. İngiltere'de İRA adlı terör örgütüne silah bıraktırma görüşmelerini muhafazakar iktidar başlattı. O iktidardan sonra İşçi Partisi iktidarı geldi. İşçi Partisi lideri Tony Blair, Başbakan Tony Blair bu görüşmeleri devam ettirdi ve sonuçlandı. Ama her önemli aşamada muhalefete bilgi verdi. Özellikle anayasada bazı değişikliklerin yapılması söz konusu ise bunda mutlaka muhalefetin desteğin olması gerekir. Türkiye'nin şu anda iktidar tarafından yaratılmış olan kutuplaşma tablosu maalesef bu sürecin sağlıklı yürümesini tıkamıyor, engellenmiyor ama zorlaştırıyor. O bakımdan iktidar muhalefet ilişkilerinin artık bilek bükme aşamasını geride bırakıp sağlıklı bir hale gelmesi gerekir sürecin sağlıklı yürümesi için.
Evet, sürecin sağlıklı yürümesi tabii Türkiye içerisindeki bu hem atılan adımlar hem atılacak adımlar, özellikle yasal zeminde, mecliste sizin de işaret ettiğiniz ve bu dakikaya kadar bütün konuklarımızın işaret ettiği gibi bu çok önemli. Tabii toplumsal uzlaşı önemli. Muhalefet bu işin içerisine iktidar tarafından, devlet tarafından ne kadar katılacak, nerede nasıl olacak bu önemli. Ama bir taraftan da bu coğrafyada olan biten önemli. Çünkü siz az önce İRA örneğini verdiniz. Yani örgütlerde yıllar içerisinde tabii ortaya çıkış nedenleri bile dönüşebiliyor ki kaldı ki hani bunu zaten Abdullah Öcalan da açıklamıştı. Şimdi bu çağrı geldikten sonra bütün örgüt üyelerinin hemen tamam demesinin beklenmesi de bir olasılık, beklenmemesi de diğer olasılık. Bir de Orta Doğu'da olanlar, PJAK, PYD, YPG, bu coğrafya içeride her ne kadar büyük bir birlik de olsa barışın gelmesi için temenni, dilek, istek sizce nasıl bir etki eder?
Bu Türkiye'deki problemin İspanya'daki ve İngiltere'deki, Kuzey İrlanda'daki problemden daha zor, daha karmaşık olduğunu gösterir. Ama umut verici bir başlangıç yapılmıştır. Burada Türkiye'nin dış politikası da büyük önem kazanıyor. Özellikle Suriye meselesi deyince başta Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü terör örgütünün Suriye kolu YPG Amerika tarafından silahlandırıldı. Amerika'nın da siyasi himayesi altında. Bu işin içerisinde ben mutlaka CIA'nin, dış işlerinin Amerika'yla ilişkilerinin Planın bir parçası olduğu kanaatindeyim. O bakımdan dikkatli, mutlaka ülke içerisinde tansiyonu düşürüp iktidarla muhalefetin ilişkilerini normal hale getirerek hem diplomasi hem istihbarat hem parlamento bu üç ayak tarafından yürütülmesi gerekiyor.
Şimdi
Birinin eksik kalması işi zorlaştırır.
evet, şimdi işte daha oralara gelemedik çünkü o resmi açıklama yapılacak, ne oldu ne bitti yani hem silahların bırakılmasıyla ilgili olarak hem örgüt yöneticileriyle ilgili olarak, ama şunu biliyoruz.
Bakacağız.
Yani hem Kandil hem de başka yerlerde örgütün orta ve üst düzey yöneticilerine ne olacağının bir kesinleşmesi gerekiyor herhalde, öyle değil mi? Kesinleşecek ki ona göre yani Türkiye'ye döndüklerinde tekrar hapse girmelerinin öyle bir ihtimal önlerinde olmayacağının bir netleşmesi gerekiyor ya da daha önce bunu yine konuşmuştuk. O kişilere, o isimlere, o PKK'lılara Türkiye'nin de onayıyla siyasi sığınmacı olacaklar belki başka bir ülkede. Avrupa ülkelerinin çoğunlukla tercih edileceği konuşuldu ama tabii burada da şunu bilmiyoruz.
Evet.
Yani işte bu sürece Avrupa, Amerika nasıl bakıyor, nerede nasıl destek verecek? Dolayısıyla o ülkelerin de bu süreci kabul etmeleri gerekiyor. O yüzden şunu soracağım. Herhalde MİT şu anda hakikaten ciddi ve yoğun bir çalışmayı sürdürüyordur, değil mi Taha Bey?
Hem MİT hem de mutlaka Dışişleri.
Aha.
Zaten MİT müsteşarıyla Dışişleri Bakanı meslektaş biliyorsunuz. Öyle değil mi? Yani birisi daha önce MİT müsteşarıydı, şimdi Dışişleri Bakanı. Öteki de şimdi MİT'in başında Hakan Fidan'da İbrahim Kalın'dan bahsediyorum. Bu dediğiniz konuların ben son 2-3 ay içerisinde değil, son 2-3 yıl içerisinde müzakerelerle pişirilerek bir genel fotoğraf oluşturularak bugünkü aşamaya gelindiği kanaatindeyim.
Hı hı.
Zaten öyle bir genel fotoğraf olmasaydı devlet eliye çıkıp Abdullah Öcalan meclise gelsin, DEM grubunda konuşsun, şartsız olarak silah bıraksın açıklamasını yapmaya ikna etmek mümkün olmazdı.
Evet.
Bütün bu konularda teorik olarak müzakerelerle bir yol haritası biçiminde biz genel fotoğraf oluşturulmuş. Şimdi onun uygulama aşamalarını yaşıyoruz. Bu uygulama aşamaları sanılandan inşallah daha kolay geçer veya sanılandan daha kötü Allah korusun sonuçlar da olabilir. Ben onun için diyorum ki iktidarla muhalefet ilişkilerinin düzelmesi, iktidarın muhalefete düşmanca tavrını bırakması, arada diyaloğun oluşması, parlamentoda çözüm ikliminin oluşması, dışişleriyle MİT'in organize çalışmasının devam etmesi gerekir.
Evet.
Ama herhalde iktidarın seçimler konusundaki hassasiyeti bize gösteriyor ki bir kısmı seçimlerden önce açıklanacak genel fotoğrafın, bir kısmı seçimlerden sonraya bırakılacak.
Hı hı.